Evet sayın seyirciler, tüm dünyanın merakla beklediği transfer konusu Malinho Amirinho artık Türkiye'de. Kendisiyle kısa bir röportaj yapacağız. Malinho Amirinho, transferler hakkında neler düşünüyorsun?
Ben TOGG arabasından sonra ürettiğimiz tek milli ve yerli malım. Ben tam orijinal malım. Ben bu işlemi sudan da daha ucuzum ben. Bir çeyrek altına imzamı atarım. Bak ben lüks bir villa falan istemiyorum. İstanbul'un nadide bir semtimde gecekondu. Böyle sobalı mobalı bir ev olsa da olur. Ha ama tek bir şartım var. Sınırsız akbil istiyorum.
Nasıl yani? Para istemiyor musunuz?
Hayır, ben para pul istemiyorum.
E nasıl geçineceksiniz?
Yan Sanayi Mal Köteleme Limited şirketi olarak biz bu konuda zorluk çekmiyoruz. Yeter ki soyunma odasına girelim. Her türlü saat, poşet, jilet, ustura, kamçı, kırbaç küteleriz biz.
Peki Milyarlar T V başında bize ufak da olsa birazcık şov yapabilir misiniz?
Ayıp ediyorum bebe, izle. Aha vurdum.